Evet değerli izleyenler, hafta sonu haftanın yorumu programımız Zeyyat Hocam'la devam ediyor. Gençler Ligi ve ikinci amatör kümeyi tamamladıktan sonra geldik ikinci lig kırmızı grupa. Evet hocam, ikinci lig kırmızı grupta haftanın maçlarını kısaca bir değerlendirelim genel olarak.
Değerlendireyim sevgili Zeki. Zirvede beklenen sonuçlar alındı. Gerçi Altınordu'nun ben Diyarbakır'dan 4-0'lık bir galibiyet çıkaracağını ummuyordum. Ama çok büyük bir sürpriz geldi bana. Diyarbakır bir takım ilk defa kendi sahasında Altınordu'ya 4-0 yenildi. Değişik bir sonuç geldi. Alanya deplasmanda Bozüyük'ü 5-1'le geçti. Şansını devam ettirdi. Alanya son haftaların atağa kalkmış bir takımı. Ankara Gücü zor da olsa Bayrampaşa'yı yenerek ilk üçteki yerlerini korudular. Yani bu üç takım şampiyonluğa koşuyor. Playoff yarışında en şanslı takım Bandırmaspor'du. Diğer rakipler hep yenildiler. Bugün de son anda aldığım bir sonuçta Tepeci'nin de Altay'a 2-1 yenildiğini öğrendim. Çok keyif aldım. Bandırmaspor playoff yarışında bir yerde yalnız kaldı. Playoff yarışında yani yukarıdan iki takım geleceğine göre en kuvvetli, şansı yüksek olan takımlardan biri Bandırmaspor.
Bandırmaspor oldu.
Kimler yenildi rakipleri olarak? Bir kere Nazilli'yi yenerek aradaki puan farkını 6'ya çıkardık. 6 puan geride bıraktık Nazilli'yi. Daha sonra Tepecik Altay'a yenildi. Buğsaş Körfez Belediye 2-1 ile mağlup oldu. Bizim için çok iyi sonuçlar. Ya bize çalıştı.
Bütün rakipler bize çalıştı.
Hatta Bayrampaşa'da Ankaragücü'ne yenilerek yani biz playoff yarışında 3. olmayı garanti ettik. Yani %80 biz playoff'tayız diyorum.
%80, evet.
Bir de 15 gün sonra oynanacak Buğsaş maçını kazanırsak elimizi kolumuzu sallaya sallaya playoff yarışı içerisinde yer alacağız. Ama asıl maçlar dipteydi. Dipte büyük bir kümede kalma mücadelesi yaşanıyor sevgili Zeki. Örneğin İskenderun Demirçelik Ofspor'u 3-0'la geçti. Ben bu kümede kalacağım dedi. Ofspor'u 3-0'la geçmek kolay değil. Yine Güngören, son haftaların flash takımı Güngören Pazar Spor'u 2-0'la uğurladı. Yine Güngören'in tırmanışına dikkat. Güngören ligde kalabilir diyorum. Eyüp ve İskenderun'u altına alabilir diyorum. İncelediğim maçlar bunu söylüyor. Güngören'in ligde kalma şansı her hafta artıyor. Çok iyi bir tırmanışa geçtiler. Eyüp Spor kendi evinde Kızılcahamam kazasına uğradı. 4-1 yenilmekten kurtulamadı. Eyüp için iyi bir sonuç değil bu. Kızılcahamam rahatladı. Eyüp Spor kendini bu aldığı yenilgiyle Bozüyük'ten sonra ateş hattına atmış oldu sevgili Zeki.
Evet hocam.
Bozüyük küme düştü gözüyle bakıyorum. Diğer iki takım aranıyor. Bunların en büyük adayları İskenderun Demirçelik ile yine bakıyorum notlarıma. Evet.
Eyüpspor'u görüyorum. Zeki, sevgili Zeki.
Eyüpspor süratle dibe doğru gidiyor.
Evet.
Evet hocam, gelelim pazar günü yani dün oynanan Bandırmaspor Nazilli maçına. Bandırmaspor'umuz iki güzel golle karşılaşmayı kazandı. 3 puan sahibi oldu.
Sen tabii çok çalıştığın için, yoğun bir gazeteci olduğun için tabii cumartesi pazarlar birbirine karışıyor.
Evet.
Maç herhalde değil mi?
Pardon. Evet.
Cumartesi oynanmıştı sınavlar nedeniyle.
Cumartesi oynandı pardon.
Maçın değerlendirmesini istiyorsun benden sevgili Zeki. Bandırmaspor çok zorlu bir rakibi geçmesini bildi. Çok önemli, kritik bir karşılaşmaydı bu. Bandırmaspor'un kadrosuna bakıyorum. Kurtuluş bir tek hata yaptı. Kurtuluş iyi bir 90 dakika çıkardı. 4. dakikada bir yanlış topla evet rakibe teslim etti.
Top üstten sıyırdı geçti.
Rakibin vurduğu şut direkten döndü. Yani Ahmet Kuru'nun pozisyonundan sonra Nazilli'yi öne geçirebilecek pozisyondu.
Ama ondan önce bizim pozisyonumuz vardı hocam.
Onu da anlatayım. Ahmet Kuru'nun pozisyonu diyorum ya. Yani bizimki de direkten döndü. 4 dakika sonra da Nazilli o tehlikeyi kalemizde yaşattı.
Evet.
Kurtuluş mükemmel bir 90 dakika çıkardı. Kurtuluş her hafta daha iyiye gidiyor. Aman nazar değmesin diyorum. Bu maçta beni şaşırtan defanstaki değişikliklerdi. Bu sefer Cenk'i göremedim. Hadi sol bek Serkan cezalıydı. Onu Erhan'la kapatma yoluna gittiler. Yasin'i göremedim. Bir takımda çok oynamak iyi değil Zeki. Belki hoca kendine göre haklı. Belki Alanya'da bazı futbolcularla bir şey göremedi. Özellikle Cenk kenarda bırakılacak bir adam değil. Her futbolcunun kötü oynama şansı vardır. Her hafta her iyi futbolcu dört dörtlük oynayacak diye bir kural yok.
Evet.
Defansta fazla oynamak Bandırmaspor'a iyi şeyler getirmez. Ben bu maçta bunu gördüm. Tabii Fırat görevini yaptı. Celal'le birlikte. Davut çok eksiği olan bir futbolcu. Çok kulübede kalmış, paslanmış bir futbolcu. Yani sağ bek olmamasına rağmen yine Yasin'i arattı. Bu noktada en kısa zamanda Yasin yine oraya dönecektir. Sol bek Erhan'a bir şey diyemiyorum. Sol bek Erhan sol bek değil zaten. Adam yokluğundan sol bekte oynatılmış bir adam.
Evet.
Erhan orta sahanın solunda oynayacak. Toplara çok iyi vuran güçlü bir futbolcu. Bu futbolcuya da dikkat ediyorum. Çok bireysel hatalar yaptı. Neredeyse bir hatasından gol yiyorduk. Erhan'ın defansif yönü yok. Ofansif yönü zengin bir futbolcu. Mecburen hoca Erhan'ı sol tarafta görevlendirmek zorunda kaldı. Orta sahada Ali Serin ve Mustafa ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Ali Serin iyi başlamadığı maçı ikinci yarıda kendine geldi, biraz toparlandı. Bandırmaspor'un asıl sıkıntısı yine Timur'la Ahmet Kuru pozisyonundaydı.
Şimdi Ahmet Kuru tek santrafor oynarken Timur orta sahaya gelmek durumunda kaldı. Timur golcü bir adam. Timur'un rakip kaleye yakın oynatılması gereken bir adam. Yani sırf Ahmet Kuru oynasın diye Timur fazla dolaşmak zorunda kalınca dikkat edersen Timur sahada yoktu. Timur'un adını fazla bu maçta kullanmadık. Ahmet Kuru,
Ahmet Kuru görevini yaptı mı diyeyim o zaman hocam?
ben haftalardır diyorum Ahmet Kuru fazla. Ahmet Kuru görevini, skorer görevini fazlasıyla yaptı. Ahmet Kuru ben koskoca maçta 68'e kadar oynadı Ahmet Kuru. 4 kez dikkatimi çekti. İkinci dakikada vurduğu şut direkten döndü. Ahmet Kuru burada vardı. Bir tane güzel bir hazırlık pasını çok iyi düzgün bir vuruşla ilk golümüzü kaydetti. Golde vardı. Bir penaltı attı. Bir de ceza alanında fazla hızlı bir pas verdi. Zamanı ayarlayamadı. Topun hızını ayarlayamadı. Ahmet Kuru karşıma 4 pozisyonda çıktı. Bunun dışında Ahmet Kuru yine sahada yoktu. Ama skorer görevinde hayli başarılıydı. Ahmet Kuru'nun oynaması Timur'u sahada kaybettirdi. Timur'u aradı gözlerim benim. Bunun yerine hoca baktı ki yoruldu. İkisini de Timur'u da Ahmet Kuru'yu da son 20 dakikada oyundan aldı. Çok akılcı değişikliklerdi. Onur'u koydu. Onur orta sahaya bir denge getirdi. İleriye Sinan'ı koydu. Sinan da dinlenik olarak hatta 3. gole çok yaklaştık Sinan'la.
Evet.
Doğru değişikliklerdi. Şimdi o hocanın dikkatlice gözden geçirmesi gereken pozisyon Ahmet Kuru ile Timur'un aynı yerde aynı maçta oynayıp oynamayacağı sorusu. Belki bu Bozüyük deplasmanında belli olmaz ama her zaman kedi kaymak yemez. Buğsaş maçında, Ankaragücü maçında, Altınordu maçında bu kadro bize tehlike yaşatabilir. Yani hocanın burada Ahmet Kuru ve yine santrafor Timur'dan birini tercih etmesi lazım. Maçın gizli kahramanları olarak Mustafa'yı ve Hakkı'yı işaretliyorum. Sağ Tayfur'u işaretliyorum. Bunlar çok kaliteli futbolcular, takımı oynayan futbolcular. Burada Ahmet Kuru'nun oyun süresi deplasmanda soru işareti, içeride 20 dakikayı geçmemeli diyorum. Ahmet Kuru bence artık görev süresini tamamlamış. İyi bir topçuymuş. Gelirse ayağına gelirse oynuyor, topa gitmiyor. Bu aynı zamanda hem takımı bir kişi eksik oynatıyor, bir de Timur'u oyundan düşürmüş oluyor.
Yani hocam siz Nazilli karşısındaki kadroyu yeterli bulmadınız mı?
Sonuç olarak yeter buldum ama her an Nazilli de maçı kazanabilirdi. Şimdi tabelaya göre konuşacak olursak tabela çok güzel.
Evet.
Ama Nazilli de maçı kazanabilirdi. Bakın 10 numara nasıl olması gerektiğini Nazilli Spor'un 10 numarasını izleyerek cevaplayabilirim. Orada Barış diye bir 10 numara seyrettim.
Evet.
Bir oyun kurucu nasıl olur, oyunu nasıl yönetir? Gereksiz bir kırmızı kartla oyun dışı kaldı itirazdan dolayı.
Biraz da asabi olduğu için.
Öyle bir adam bizde olsa, Barış gibi adam bizde olsa biz Nazilli'yi 3-4-5'te de uğurlayabilirdik.
Evet. Çok şey.
Bizim takım kötü değil. Bandırmaspor orta sahada bir eksik oynadı. Ne zaman ki Timur'la Ahmet Kuru çıktı, Onur girdi, oyuna bir denge geldi. Artık 2-0'dan sonra da Nazilli'nin yapacağı fazla bir şey yoktu. Nazilli Belediye cephesine gelince iyi bir takım yendik bizdeki. Körfez kadar etkili, boş bir takım değil. Nazilli playoff'un en önemli adaylarından biri. Bandırmaspor'dan sonra Nazilli'ye büyük şans tanıyorum ben. Bak çok güçlü bir takımı yendik. Kimler vardı Nazilli Belediye'de? Örneğin 55 numaralı Yusuf diye bir futbolcu seyrettim. Keşke Bandırmaspor alınsa. Kuleli. Harika bir futbolcu. Yusuf 55 numara orta saha oynuyor. Caner dikine oynamayı seven bir futbolcu. 99 numara. En iyisi Barış. Barış. O kaptan keşke bizde olsa. O Barış'ı eğer inceleme yaparak yaşına, karakterine inceleyip takıma kazandırabilirsek Bandırmaspor'un için büyük kazanç olur diyorum. Nazilli Belediyespor'un 10 numaralı futbolcusu için. Bu iyi bir takım yendik. Hoca da haklı. Hoca da dedi zorlu bir takımı geçtik. Hoca da işin farkında. Playoff yarışında Bandırmaspor büyük avantaj yakaladı. Ve üstelik rakiplerin kaybettiği bir haftada Nazilli'yi 2-0'la geçerek sevgili Zeki.
Evet hocam. Değişiklikleri nasıl bulduk? Nazilli maçında yedek kulübesi yerinde isabetli değişiklikler yapıldı değil mi?
Yaptı mı diyorsun? Evet, son 20 dakikada Timur'un sarı kartı vardı. Herhalde Timur'u korumak için. Eyvah dedi, Timur ikinci sarı kartı görüp de beni haftaya yalnız bırakma. Timur'a ihtiyacı var zaten hocanın. Orada katılıyorum. Timur'u koruma altına aldı. Ahmet Kuru'yu alkışlatmak için mi aldı, yorulduğu için mi aldı onu çözemedim. Veya Nazilli'den 2-0'a rağmen çekindiği için mi aldı? Ahmet Kuru golcülük görevini yaptı ve Onur'u alarak oyuna bir denge getirdi. Hoca değişiklikleri de çok akılcıydı. Üçüncü değişiklik zaten ben bu değişiklikleri de anlamış değilim. Bazen oyunun akışına göre değişiklik oluyor. Bazen de prim sistemlerine göre değişiklik oluyor.
Evet.
Profesyonel prim sistemleri var. Mesela oynarsan başka türlü alıyorsun, oyuna girersen, oyuna girmezsen başka türlü alıyorsun. Bu da hocalar üzerinde bir baskı yaratabiliyor. Bandırmaspor'un bazı
Ama hocam o zaman kulübe maliyet getirmez mi?
kulübe zaten razı o maliyete. 3 tane değiştirme hakkı var mı?
Evet.
Oyuna ister Zeyyat'ı sokar, ister Zeki'yi sokar. 2-0'da galipsin. Kimi seviyorsa onu sokar. Bir maçın istediği adamlar var. Bir de sistemin istediği adamlar. Buna dikkat etmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Mesela bu takımda Cenk yedek kalmaz.
Ha bizim bilmediğimiz olaylar varsa, disiplinsiz olaylar varsa onu da zaten Bandırmaspor kamuoyu açıklayacaktır kamuoyuna. Cenk bu takımda yedek kalmaz. Cenk'i eğer böyle yedek bırakarak uslandıracağını zannediyorsan Cenk'i kaybedersin. Cenk bize ileride lazım. Ankaragücü maçında lazım. Altınordu maçında lazım. Buğsaç maçında lazım. Bu Bozüyük maçında o kadar önemli değil. Bozüyük maçını biz öyle ya da böyle geçeceğiz.
Evet.
Hoca bile korkuyor o maçtan. O karşı ne diyor şimdiden? Aman küçümsemeyelim diyor. İyi konsantre edelim takımı diyor. Küçümsersek diyor Bozüyük'ten ummadığımız sonuçlarla şimdiden çekindiğini söylüyor. O zaman kime düşüyor bu görev Zeki?
Evet.
Hocaya düşüyor. Mustafa Hoca ne yapacak? Bozüyük'e karşı mental olarak Bandırmaspor'u hazırlayacak. Bu hocanın görevi. Başka bir soruya geçebilirsin.
Evet hocam, başka bir soruya geçelim. Ligde hocam 3 takım işaret ettiniz az önce zirvede şampiyonun adayı olarak. Hangisi daha şanslı sizce?
Fikstür son 7 hafta maçlarını incelediğimde işaret fikstür Alanyaspor'u işaretliyor. Alanyaspor'un maçları daha kolay ama saha dışı çalışmalar, maç sakatlıklar, cezalılar bu ligin akışını etkili. Altınordu bu işe çok inanmış. Maçlar Alanyaspor'u gösteriyor. Ankaragücü de tecrübesiyle her an bir sürpriz yapabilir. Benim favorim şu anda incelediğim maçlara göre Alanyaspor. Sevgili Zeki.
Evet.
Alanyaspor bir adım önde görüyorum.
Evet hocam, teşekkür ediyorum. Geçiyoruz. Playoff yarışında biliyorsun orada çok heyecanlı bir noktaya geldi. Siz de az önce dediniz. Bandırmaspor'un yakın rakiplerinden iki takım yarıştan biraz uzaklaştı aldıkları karşılaşmalara. Bu yarışta kimler oluyor?
Kimler olur? Birisi şampiyon olacak tabii. Bu Altınordu, Ankaragücü ve Alanya'dan biri şampiyon olacak. İkisi playoff'ta %100. Bu üç takımın ikisi %100.
Evet.
Üçüncü takım Bandırmaspor. Dördüncü takıma aday 5 tane takım var. Üçüncü takım Bandırmaspor diyorum. Dördüncü takıma kimler aday olabilir? Puan cetveline bakayım. Nazilli Spor, Tepecik Spor, Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor, Buğsaç Spor ve Bayrampaşa. Bunlardan biri. En büyük aday Nazilli Belediyespor.
Evet.
Maçları incelemek lazım. Dördüncü takım arayışı devam ediyor. Heyecan sürüyor. Bandırmaspor'un playoff şansı çok yüksek.
Yükseldi diyorsunuz.
Çok yüksek Nazilli galibiyeti.
Nazilli galibiyeti. Evet.
Bir de Buğsaç'ı yenersek ki inşallah onu yenecek güçteyiz, yeneceğiz. Ve Bandırmaspor %80 playoff'a kalacak diyorum sevgili Zeki.
O zaman hocam hemen önümüzdeki hafta kritik maçlara gelelim.
Bakalım önümüzdeki hafta gerçekten lider Altınordu işi zor. Körfez Belediye ağırlayacak. Körfez Belediye sağ solu belli değil. Normal çıkıp oyun oynarsa Altınordu'yu İzmir'de de olsa terletebilir. Ama maçı etkileyen faktörlere bakmak lazım. Altınordu bu maçta çok dikkatli olmak zorunda. Körfez Belediye'nin sağ solu belli olmaz. Ama maçın favorisi kağıt üzerinde Altınordu.
Evet.
Alanya İskenderun'u oynayacak. Maçın banko favorisi Alanya İskenderun Demirçelik'i çok rahat geçer. Banko Alanya diyorum.
Haftanın maçı Tepecik Ankara Gücü arasında oynanır. Tepecik bugün Altay kampçısı yedi ve Ankara Gücü'yle oynayacak. Tepecik'in playoff hesapları var, Ankara Gücü'nün şampiyonluk hesapları var. Haftanın en kritik karşılaşması Tepecik Spor'la olabilir.
3 neticede olabilir diyorsun.
Ankara Gücü arasında oynanacak. Maçlar bu maçın üzerinde gözlerimizin olacağı bir karşılaşma. Bozüyük Bandırma, hocamızın dediği gibi dikkatli olursak, küçümsemezsek, iyi konsantre olursak Bozüyük rahat geçeriz, geçmek zorundayız. Başka bir sonuç düşünmüyorum. Beraberlik bile büyük bir kayıp Bandırma Spor için. Bu maçı mutlaka alacağız. Almalıyız, alacak güçteyiz.
Evet.
Ha bu maçta hocaya büyük iş düşüyor. Konsantre edecek futbolcularını. Biliyor tehlikeyi. Eyvah diyor benim futbolcularım Bozüyük'ü küçümserlerse. Eyvah diyor orada yanlış sonuçlarla ayrılır. İşte hocaya düşüyor görev. Mental olarak bu maçın önemini anlatacak. Futbolculara maçı yaşatacak, maç oynamadan beyinlerinde ne yapıp edip bu maçı biz kazanacağız diyorum. Busaş Nazilli maçı haftanın kritik karşılaşmalarından biri, 3 ihtimale de yakın. Nazilli de iyi bir takım. Bu ikisinde playoff hesapları var. Bu karşılaşmada inşallah beraberlik çıkar. Bizim işimize yarar. Yani ikisi de birer puan alsın diyorum.
Evet.
Kızılcahamam Diyarbakır Büyükşehir Belediye maçı, biri düşmeye, kümede kalmaya oynuyor. Diyarbakır'ın playoff hedefleri var. Önemli bir karşılaşma. Bayrampaşa Güngören İstanbul derbisi. Bayrampaşa uzak da olsa playoff hesapları yapıyor. Güngören son haftalarda şahlanışta. 3 ihtimalli bir karşılaşma. Of Spor Altay. Of son haftalarda fazla off demeye başladı. Altay geçmek zorunda. Geçebilir. Son karşılaşma haftanın dibe ışık tutacak maçı Pazar Eyüp arasında. Pazar ne yapıp Eyüp'ü yenmeli. Eyüp'ü yenemezse Pazar da kendini düşme girdabında bulabilir sevgili Zeki.
Evet hocam, böylece yorumlarımızın sonuna geldik. Ligin sonlarına doğru da gelirken ligin ateşinin de atmosferi çok yükseldi. Şampiyonluk yarışında dediğiniz gibi playoff yarışında ve özellikle ligin düşme hattındaki takımlar bir büyük mücadele veriyor gerçekten. Özellikle ligin dibindeki takımlar, yukarıdaki takımlara karşı kendilerini gösterme adına, yani oradaki futbolcuların bireysel yetenekleri öne çıkıyor herhalde. Çok kritik.
Tam bir kazan, cadı kazanı kaynamaya başladı.
Evet, evet.
Kimin?
İnşallah biz de önümüzdeki hafta Bozüyük'te böyle bir kötü sürpriz yaşamayız. Bir 3 puan alarak rahatla bu haftayı da geçmiş oluruz.
Bunu yapabilecek güçteyiz. Doğru takım çıkaralım, doğru yorum yapalım, duygusal hareket etmeyelim. Yani burada takıma girme yolları vardır. Ben Bandırma Sporcu söylemiyorum. Bu cümlemi yanlış anlamasınlar. Köşeli parantez içinde söylüyorum. Takıma nasıl girilir? Bir form tutarak girilir. En ideali budur. Formda futbolcu oynar. Buna kimse itiraz edemez.
Evet.
İki, antrenörün çantasında takıma girilir. Antrenörün adamı olunur. Üç, yöneticinin çantasında takıma girilebilir.
Dört taraftarın desteğiyle takıma girildi. Bak takıma girme yöntemlerine dikkat edin.
Evet.
Hangi futbolcu
Ama deplasmanda taraftarımız olmayacağını düşünelim hocam.
canım gitsin gitmesin Bandırma'da üfleme şansın yok mu? Telefonlar çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan ben Bandırmaspor'da hak edenin formayı giymesini arzuluyorum. Bugün yine de seyrettiğim Bilal'i, bakın Bursa'ya gol atan Bilal'i hala 18'de arıyorum ben.
Evet. Evet.
Bilal'in Fırat'tan hiçbir eksiği yok. Lütfen adaletli olalım. Hak eden kimse o formayı giysin. Ahmet Kuru da bizim futbolcumuz, Ali Serim de bizim futbolcumuz. Önemli olan Bandırmaspor'un kazanması. Hoca zaten bu işi biliyor. O takımı kurarken performanslarına göre sahaya çıkardığında Bandırmaspor Bozüyük'ü elini kolunu sallaya sallaya geçecektir sevgili seyirciler.
Evet hocam, siz bugün A2 maçında hocayı, Mustafa Hoca'yı gördünüz mü sahada?
Vallahi belki gizli bir yerden seyretmiş olabilir. Yani ben şimdi her tarafı radar gibi bakacak kameralarım yok.
Evet, zaten 50 kişi var tribünde de onun için söyledim.
Ben oturdum. Bilmiyorum 50 kişinin içinde yoktu ama belki işi vardır. Adam profesyonel. En azından yardımcısını görmek isterdim.
Evet.
Acaba işte A2'den rapor gidiyor mu? İşte bir tek Sertaç oynadı. Maç normal pazartesi ligi. Artık bir lig. 2-0'dan 2-2 veriyoruz maçı. Seyredenler belli. Ben artık tanıyorum. Bu Bilal'in akrabası. Bu Emre'nin babası.
Evet.
Bu İbrahim'in babası.
Artı taraftar yok.
Bu ya artı biz varız, artı görevliler var.
Hep yakın akraba topluluğu.
Bu sağımdaki Bandırmaspor masörü, solumdaki doktoru. 50 kişiyiz.
Ama hocam,
Kulüp müdürü Mehmet Bey var sağda.
evet.
Altyapı sorumlusu Ertunç Bey var sağda. Anlatabiliyor muyum?
Sanayide oynansa bu maçlar herhalde daha fazla seyirci alır. A2 maçları.
Herhalde değil, %100 daha fazladır. Bostancı'da oynansa daha da abartayım, daha çok seyirci toplanır orada.
Evet.
Kimse gelmiyor Zeki. Neden gelmiyor? İnanmadığı için gelmiyor. Hani bunlar da ben Bilal'i artık seyretmek istiyorum.
Ama hocam yönetim katında da A2 maçlarının duyurulması noktasında anons biraz yetersiz.
Ya Zeki senin çocuğun olsa, Bilal gibi bir çocuğun olsa yukarıya alınmasını istemez. Bu adam ilk 10 maçta oynadı. Nerede bu adam? Niye 18'de almıyorlar? Nesi eksik bu adamın Allah'ını seversen? Bu yedekler nasıl oluşturuluyor? Ne hiçbir eksiği yok. Bu adam son 15-20 dakika rahat rahat topu oynar. Bu adam boş bir adam.
Evet.
Bilal benim bir şeyim de olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ben Ufuk diye bir adam seyrettim. Gerileme sürecine girmiş. Çınarlı'dan.
Evet.
Endüstri Meslek Lisesi'nin oyuncusu. Kaliteli bir adam. İyi bir adamın eline düşüp bu adamlar yetiştirilmez mi ya? Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bursa 2-0'dan döndü maçı 2-2'ye çevirdi. Az daha maçı veriyorduk.
Evet. Az daha maç gidiyordu.
Lütfen, lütfen o yeteneklere Bandırmaspor yetkilileri eğilsinler. Bandırmaspor altyapıya eğilmek zorunda. Bütün takımda altyapılara eğilmek zorunda. Yoksa Taşıma suyla değirmen dönmez. Bu paraları nereden bulacağız?
Evet.
Ucuz adam alacağız. Kendi yeteneklerimize sahip çıkacağız. Emreler, Bilaller, İbrahimler bu takımda oynamalı. En azından hazırlanmalı. Ama bunu hazırlarken lütfen altyapıya da kaliteli hocalar bulmak zorundayız. Şartları iyileştirmek zorundayız. Ucuz hocalar peşinde koşmayacağız. A takıma verdiğimiz parayı neyse altyapıya da vereceğiz ve takip edeceğiz. Hamdi Serpil Tüzün ismini bilirsin Beşiktaş'ta.
Evet.
Ben Fenerbahçeliyim.
Evet.
Ben Hamdi Serpil Tüzün'e hastayım ve hayranıyım.
Evet.
Orada Sergenleri, Rızaları yetiştiren adam.
O ideal 11'i yetiştiren.
Yetiştiren adam. Hani Bandırma Spor'da nerede Özerler, nerede Vahdetler, nerede Evrezler?
Bunların geldiği noktalar belli. Bandırma Sanat Okulu.
Ya biz o Bandırma'nın nüfusu 30.
Evet. Yine o yıllarda 5 oyuncudan aşağı Bandırma Spor kadrosunda Bandırmalı topçu
Hani Turgaylar, hani Kenanlar, Bandırma'nın nüfusu 30 binken biz orada 5-6 futbolcu veriyorduk.
140 bin oldu.
Şimdi 143 bin yazıyor tabelada.
Bir tane yok.
Neden yok? Bunun cevabını ben mi vereceğim? Yöneticiler mi verecek? Antrenörler mi verecek? Seyirciler mi verecek? Lütfen bu sorunun cevabını spor kamuoyu olarak
Hocam tribünler arıyor mu sahada, kadroda Bandırmalı oyuncu?
aramız olur mu Zeki? Aramız olur mu? En doğal hakkı. Eğer sen Bilal'i oynatırsan Çınarlı'dan 100 kişi seyirci garanti gelir.
Evet.
Bilal'i oynatırsan ama. Bilal'i oynatmazsan sen hep dışarıdan alolarla transfer yaparsan bu iş olmaz.
Evet.
Ben Bilal'in bir şeyi olmam. Bilal bu takımda en az Hüseyin Hoca'ya hak veriyorum, giden hocaya. Bu takımın 18'inde yer alır. Fırat'tan bir eksiği yok. Belki de fazlası var.
Evet. Bugün de nefis bir gol attı zaten diyorsunuz.
Neyse hani o konular daha geniş, başka programlar işlenecek konular. Biz Bandırmaspor'a başarılar dileyerek Bozüyük deplasmanında programımızı istersen.
Evet hocam. Evet. İnşallah haftaya Bozüyük'ten 3 puan müjdesiyle döneriz ve playoff yolundaki şansımızı, iddiamızı devam ederiz.
Ben yürekten inanıyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ederim.
Yürekten inanıyorum.
Haftaya görüşmek üzere.